Bir tuğla bulup bir tuğla bıraktık işte. Salih ne yapar? Bize gelmeye devam eder. Hayırlı işlerden de geri durmamak gerekir. Hayır hizmetlerinde. Hayır hizmetlerinde. Efendim bu cami olur, talebe olur, başka bir şey, bir değil mi, doktor olur, birine bir şifa verir mesela. Onun için Ramazan ayında hesaplıyor. İşte farz olma zamanı işte sene dolunca farzda. Onun için Ramazan'dan Ramazan hesaplıyor mesela. Zekatını veriyor ya da sadaka veriyor. Mesela. Ee, fitrelerimizi şimdi hazırlanmak, mukabele en azını.
Cenaze namazını hepsini ayrı ayrı niyet edeceğiz. Ayrı ayrı kılacağız. Kıldıktan sonra toplu halde dua yapacağız.
Elim bir kazada ebedi aleme irtihal eden merhum ve merhume kardeşlerimize Cenab-ı Allah'tan gani gani rahmet diliyorum. Eylesin. Günahları varsa af eylesin. Geride kalanlarına, yakınlarına, dostlarına, ailesine Rabbim sabırlar versin. Ee, bu acıları Rabbim e, vaktimiz e, ettiniz mi? Helal ettiniz mi? Helal ettiniz mi? Rabbim helalliğinizi ve şehadetinizi kabul eylesin. Bizler de haklarımızı helal ediyoruz.
Resulullah için salavata, merhume için duaya, dört tekbirli cenaze namazını kılmaya, uyun hazır olan imama, hatun kişi niyetine.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Tekbirli cenaze namazını kılmaya, hatun kişi niyetine.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Namaza, Resulullah için salavata, dört tekbirli cenaze namazını kılmaya, uyun hazır olan imama, hatun kişi niyetine.
Allahu Ekber. Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Merhum için Allah rızası için ve namazını kılmaya, uyun hazır olan imama, er kişi niyetine.
Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Merhum lillahi Rabbil alemin. Allah için namaza, Resulullah için salavata, olan imama, her kişi niyetine.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Amin. Aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vahdina ve ya ekremel ekremin. İlahi ya Rabbi, ilahi ya
Yol açın bakalım, yol açın. Burayı yaparken Bu iyi. Bu aşağı mı? Yukarı, yukarı, yukarı. Eğer mümkünse şuraya bir müsaade edin. Şuraya müsaade edin. Şuraya müsaade edin.
Aynen abi. Ha, gerek yok oraya. Ha, buraya koyalım. Gel, gel.